Şu an arkamda bulunan Kılbasan İlköğretim Okulu ve karşımda bulunan Kılbasan Ortaokulu, devletimizin yeni yaptığı okulumuz ve okullarımızın etrafında çeşitli spor sahaları, gerek halı saha, gerek voleybol sahası yapılmıştır. Bu okul bölgemizin yan tarafında bulunan kapalı stadyumunda bir an önce devletimiz tarafından yapılıp gençliğe kazandırılmasını istiyoruz. Kılbasan Köyü kapalı stadyumdayız. Yapımı yaklaşık 25 yıl önce belediye zamanında yapılmış. Son günlerde kullanıma izin verilmediği gerekçesiyle başıboş bırakılıp kaderine terk edilmiş. Köyümüzdeki gençlerin spora, özellikle futbol merakı çok yüksek olduğu için şu an mevcut Kılbasan Karadağ Futbol Kulübümüzün gerekli antrenmanlarında kış şartlarında olumsuz etkilenmektedir. Kapalı stadyumumuzu özel idareye dilekçeyle tekrar tamir, bakım, onarım çalışması için dilekçemizi verdik. Yetkililerimizden bu güzelim kapalı stadyumu Kılbasan'a tekrar hizmete açmaları, gençlerimizin kötü alışkanlıklarını son verip sporla daha iç içe olmalarını sağlamak amaçlı böyle bir stadyumu, böyle bir tesisin aktif hale gelmesini istiyoruz. Kılbasan muhtarlığı olarak gerekli yerlere başvurularımızı yaptık. Kılbasanlı gençlerimizi faydalı işlere yönlendirmeye gayret gösteriyoruz. Bu çalışmalarımız devam edecektir. Yetkililerden destek bekliyoruz.